AB'yi 5 vermiş, BD'yi 3 vermiş. Arkadaşlar burada 3, 4, 5 vardır. Hemen yazdım. Bir de ne var? Açıortay var ama dışarıdan açıortay var. Neydi kuralımız? Şu kenarın tamamına oranı, bu kenarın tamamına oranıydı. Yani 5 bölü 3 artı x'teki oran 4 bölü x'teki orandır. Buradan içler dışlar yaparsak 5x eşittir 12 artı 4x olur. 1x'ini bulduk buradan. 12 diye bulduk. Şimdi hem iç açıortay hem de dış açıortay aynı anda verilmiş. İç açıortayı kullanalım. Tabanda ne var? 3 var, 4 var. O zaman kenarlarla orantılıydı. 3A 4A oldu. Şimdi dış açıortayı kullanalım arkadaşlar. Bu doğrunun gördüğü yer, buradaki doğrunun gördüğü yer orantılıydı. Yani 4A bölü 7 artı x'teki oran neydi? 3A bölü x'teki orandı. Buradan a'lar gitti. İçler dışlar yapalım. 4x eşittir 3 çarpı 7 artı 3 çarpı x. Ne olur buradan? 3x buraya gelirse 1x kaldı. X'imiz 21 oldu. Şimdi dik üçgenimiz var. Açıortayımız var. Bir kere arkadaşlar 3, 4, 5'in 2 katı 6, 8, 10 vardır. Şu uzunluğun tamamı yani AC dediğim uzunluk 8 birimmiş. Onu bir yazalım. Şimdi sorun burada. Açıortay niye var? Açıortay oran yansıtır. Kenarlarda 6 ve 10 var. Sağda hali 3'e 5. O zaman burası 3A gibi ise buraya 5A gibi taban yansıdı. Peki 8 birim dediğimiz yer 8A değil mi? O zaman buradan ne olur? A1 olur. Yani bizim 3A dediğimiz yer 3'müş. 5A dediğimiz yer 5'miş. Ama AD'ye hala ulaşamadık. Arkadaşlar çaresiz kalırsak açı yazarız geometride. Bakın yazıyorum. Şuraya alfa alfa yazarsam devam ettir. 90 var, alfa var. Şuraya da teta yazarsam ters açıdan teta olur. Yani üçgende 90 varsa alfa varsa teta var. Peki A'da 90 var. Burada bir alfa var. O zaman mecburen teta kaldı. Teta teta ne yapar bize? İkizkenar üçgene getirir. Çaresiz kaldığımız zaman açı yazarız, açıyı sürükleriz arkadaşlar. Şimdi soru açıdan gitmek istiyor. Biz de açıdan gidelim. 36, 72 daha 108, buraya 72 kaldı. Ne olur bu? İkizkenar oldu. Bakın x'e x oldu. Peki bir de büyük üçgende bakalım. Arkadaşlar C'de 36 var.
B'de 72 var. Topladım 108. 1 36 da burada var. Topladım 144. Ne kaldı 180'e? 36 kaldı. Şimdi buraya 36 yazmamın iki tane anlamı oldu. Bir tanesi A'daki toplam açı 72, B'deki toplam açı 72. Yani ikizkenar üçgen olduk. Bakın şöyle bir ikizkenar üçgen oldu. İkinci anlamı ne olur? A'daki doğru açıortay doğrusu oldu. 36 36'dan dolayı. Peki ADB üçgeninde siyah üçgende arkadaşlar 36 36 olduğu için ikizkenar oldu. Burada bir x oldu. Peki AC ile BC eşitti. Buraya da x artı y yazdım. Şimdi yazıyorum. Açıortay kullanıyorum. X bölü y'deki oran neydi? X artı y bölü x'teki orandır. İçler dışlar yaparsak x kare eşittir xy artı y kare olur. Ne istiyor bizden? Xy çarpımı nedir diyor. O zaman xy yalnız kalsın. Y kare bize eksi gelsin. Xy dediğimiz neymiş? X kare eksi y kareymiş. ABC ikizkenar üçgen. ABC ikizkenar üçgense 10 sa 10 arkadaşlar. Çünkü AB AC dedi. Bakın burada bir açıortay doğrusu var. O zaman 6'ya 3A yazarsak X'e de 5A yazarız. Kenardaki 6 ve 10'daki oranın sade hali 3'e 5 tabana yansıdı. Peki bu dik üçgen olduğu için yine DC dediğim şey 8A. 8 değil midir? 6, 8, 10 üçgeninden. O zaman A 1 oldu. Yani x neymiş aslında? 5A yani 5'miş. Şimdi soruya bakalım. Soruyu çözen öğrenci AE açıortay ifadesini dalgınlıkla kenarortay olarak düşünmüş ve cevabı doğru bulmuş. Kenarortay ne yapar? Kenarı 2'ye böler. Burası A, burası D, burası C, burası 6 idi, burası 10'du. Ve biz burayı ne bulmuştuk? 8. Kenarortay olarak gördüyse o zaman 4, 4 diye 2'ye bölmüştür. Öğrencinin doğru cevabı AE kenarortay, yani x'i ne buldu bizim öğrenci arkadaşlar? X'i 4 diye bulduk kenarortaydan dolayı. O zaman doğru cevap ile yanlış cevap arasındaki fark ne? 5 eksi 4'ten 1'miş. Kenar uzunlukları 6, 8, 10 olan karton. O zaman arkadaşlar bu dik bir kartondur. 6, 8, 10, 3, 4, 5'in 2 katı. Kartonun içine üçgenin kenarlarına teğet olacak şekilde bir çember çiziliyor. Bu çemberin yarıçapı kaçtır? Arkadaşlar üçgenin içine kenarlarına teğet olan çember demek, üçgenin iç teğet çemberini çizmem demek. İç teğet çember çizmem anlamına geldi. Peki bu iç teğet çemberin merkezi ne anlama geliyordu? ABC üçgeninin iç açıortayların kesim noktası anlamına geliyor. İç açıortayların kesim noktası anlamına geliyor. O zaman Aslında bu merkez açıortayların kesim noktasıymış. Bakın burada açıortay varmış. Burada da arkadaşlar açıortay varmış. Bize çemberin yarıçapını soruyor arkadaşlar. Şunu soruyor. Peki açıortaya dik vurduğumu varsayın. Bu dikme aslında içerideki çemberin teğet olduğu yere dik giden doğrudur. Yani yarıçap R'dir. Peki buradaki açıortaya da dik vurduk. Kolla dik vurduk. Burası da R kadardır. Peki şu da arkadaşlar R kadar olmak zorunda. Çünkü bakın burada da bir açıortay var diğer köşede. Peki şu bölge dikdörtgen bölge oldu. O zaman karşılıklı kenarlar eşit R, R, R oldu. Hepsi 8 ise 8 eksi R oldu. Diklerden geriye kalan yerler eşitti. Bakın burası da 6 eksi R oldu. Yine 6 eksi R oldu. Peki tamamı yani 6 eksi R ile 8 eksi R dediğim yer 10'muş. O zaman 14 eksi 2 tane R 10 oldu. 2R'nin 4 olması lazım. R de 2 oldu. İşte çemberinin yarıçapı 2 birim olduğunu söyledik. ABC üçgeni biçimdeki kağıt AB kenarı BC kenarı üzerine gelecek biçimde katlanıyor. AB kenarı nereye geldi arkadaşlar? BC kenarı üzerine geldi. Yani şöyle olmuş. Şurada bakın D olmuş. AB kenarı BC kenarı üzerine geldi. Bize bu X istiyor. Peki kim nereye geldi? Şu uzunluk arkadaşlar buraya geldi. Peki bu 6 nereye geldi? O da buraya geldi. Peki açılar nereye geldi? Bakın şuradaki açıyla şuradaki açı aynı arkadaşlar. Çünkü katlama yaptık. O zaman ne oldu bu soru? Açıortay sorusu oldu. O zaman yansıtalım. Yani şu soru oldu arkadaşlar. Bakın şuraya bir daha çizeyim. Şurada bir açıortay doğrusu var. Peki burada 6 var, burada 8 var. Kenarlardaki oranı tabanlara yansıtırsak 3A'ya 4A olur. Sade halleri 3'e 4'tür çünkü. Peki tamamına biz ne demiştik buranın? 7 demiştik. 7A 7 ise o zaman 1A 1'dir. Peki X diye sorduğu yer arkadaşlar yazayım şuraya. Burası 3A kadardı. Yani 3. Burası 4A kadardı. Yani ne oldu arkadaşlar? Burada 4 oldu. Peki aslında bir cevabı doğrudan bulmuşuz. Bize x'i sordu. Yani sadece katlamadan sonraki x'i sordu. 8'den geriye ne kaldı x'e? 2 kaldı. Yani diğer taraf sorulsa daha güzel olabilirmiş. Şekilde ABC 40 derece olan ABC dörtgeni biçimindeki kağıt D köşesinden AC kenarı boyunca katlanırsa alfa buraya gelir arkadaşlar. Bu da buraya gelir. Bu uzunluk da buraya gelir. Bakın burası da açıortay olur. A bu tarafa gelir. Burası da açıortay alır. E buraya gelir.
Katlama işleminden sonra ABC üçgenin iç açıortayların kesim noktası D noktasıdır. Yani arkadaşlar D noktası ABC üçgeninin açıortaylarının kesim noktası oldu. O zaman burası da A'dır. Burası da E'dir. Peki tepede 40 varsa buradaki 2A'ya ve buradaki 2E'ye ne kaldı? 180 eksi 40'tan 140 kaldı. O zaman bir tane E, bir tane A ne olur? 70 derece olur. Peki ne istedi bizden? Alfa istedi. Peki A ile E'nin toplamı arkadaşlar 70 ise 180'den 70'i çıkarırsak bizim alfamıza ne kalır? 110 derecemiz kalır.